Malfoy sarı pipi ile uzaktan akrabalığı bulunan Sanda sarı penis kardeşimiz bir sabah sınıf arkadaşı Fuyumura ile birlikte sınıfı temizlemek için okula erken gittiğinde Fuyumura onu bıçaklamaya çalışıyor. Sanda bu olaydan güç bela kurtulsa da nedense olayı fazla ciddiye almıyor ve hani düşünüyor ki Fuyumura beni bıçaklamaya çalıştı, galiba bana aşık. Tabi yukarıdaki kafayla değil de aşağıdaki kafayla düşününce bu tarz sorunlarla karşılaşan Sanda öğleden sonra hala da akıllanmamış bir şekilde Fuyumura ile birlikte sınıfta yalnız başına kalıyor ve Fuyumura onu bu sefer bıçaklıyor. Kanlar içinde yere yığılan Sanda "Ama bana aşkını itiraf edecekti. Niye böyle oldu ki ama koyayım" diye son sözlerini söylerken birdenbire uzun boylu, kaslı, sakallı makallı, haşmetli bir adama dönüşüyor. Meğersem bizim Sanda Noel Baba'nın soyundanmış ve böyle özel bir gücü varmış. Fuyumura da diyor ki benim arkadaşım Ono bir hafta önce birdenbire ortalıktan kayboldu. Ona öldü dediler ancak ben öldüğüne inanmıyorum. Hala daha bir yerlerde yaşadığına inanıyorum. Lütfen onu bulmama yardım et. Sanda da artık mecburen tamam diyor ve hikayemiz bu şekilde başlıyor. Sanda hikayesi çok da aman aman olmasa da ilginç olan ve çizim tarzıyla vesaire de bence bu sezon bakmaya değecek animelerden bir tanesi.